Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çocuk patiği başlayacağım. Sakallı ipten. Bir tane nako çocuk ipimiz var. Zincirli ipimiz. Bir tane de kahverengi, süt kahverengisi sakallı ipimiz var. 3,5 numarada şişimiz. Şimdi 23 çift başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim önce. Başlayalım. 23 tane çift olacak. Şöyle şuradan alıyoruz. Şöyle. Önümüz kış bildiğimiz gibi çocuklarımızın ayağına sıcacık giydirelim. Şöyle bilmeyenler için göstereyim. Şuradan alıyoruz. Şunu şöyle geçiriyoruz. Evet, biraz yavaş yapayım. Görün. Şuradan şöyle. Tam 23 çift 1-2 yaş arası çocuklarımıza ipimiz kalın olduğu için pot şeklinde olacak. Kışın giysinler, iyi olur. Büyük başlamak isteyenler tabi numaralarını büyütebilirler. Evet arkadaşlar, 23 çift başladık. Görüyorsunuz ya, sakalın ipi tüylerini göstermeye başladı. Şimdi başlayalım. Bir tane şöyle kendimize doğru bir tane haroşa örüyoruz. Bir tane dışarıya şöyle bir haroşa, bir tane düz olarak dışarıya, bir tane tekrar haroşa, bir tane dışarı. Böyle 14 sıra öreceğiz arkadaşlar. Haroşayı haroşa olarak, düzü de düz olarak lastik öreceğiz yani. Düz olarak. Evet, şu şekilde.
İki tane ipi birleştirdiğimiz zaman biraz kalın oluyor. Kalın olduğu zaman da pot şeklinde olacak patiğimiz. Yumuşak olacak ama kalıplı olmuş olacak. Evet, şöyle düz haroşa. Bakın arkadaşlar, 14 sıra. Şuradan sayalım. 14 tane. Şimdi şuradan 9 tane buradan, 9 tane de buradan örüp geleceğiz. Ki ön tarafını yapacağız. Düz olarak alıyorum. Bir çift olacak. Çift 9 tane alacaksınız. Ben bir alayım. Düz olarak örüyoruz şimdi burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar sayalım, yanlışlık olmasın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, şöyle 9. 9 tane buradan. Şimdi arkadaşlar 14 tane ördük. Tek tek sayın. Buradan buraya kadar da 9 tane haroşa öreceğiz. Kendimize doğru yani. Şunu örmeden alalım. Çift olacak. 9 tane çift olarak alacağız. Şöyle bilmeyenler için yavaş alayım. Şuradan şöyle kendimize doğru. Yeni örmek isteyenler şaşırmasınlar. 9 tane oldu herhalde, bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çift olacak. 8, şurası 9. 9 tane oldu.
Şimdi buradan da 9 tane ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurası ortada kalacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir tane de tek çift olacak. Şöyle elimizi şuraya tutalım. Toplu iğne takarsanız iyi olur. Ben takmadım. Şurayı şimdi bir tanesini şuradan söküyorum. 9'un bir tanesini söktüm. Şunu ikisini beraber şöyle alacağım. Çift aldım, tek aldım. Burayı düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Burada 9'lu bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9. Şöyle. Bunu da şu ikisini beraber alıyoruz. Ne oldu şimdi? 1, 2, 3, 4. 4 tane çift kenarları alınmış oldu. Şimdi burayı haroşa öreceğiz. Öbür tarafından eşit olsun. Buraya kadar getiriyorum. Bakın arkadaşlar, haroşa ördük. Tekrar döndük. Buraya geldik kestiğimiz yere. Şimdi buradan düz olarak 1, 2, 2, 3, 4, 5, kestiğimiz yere kadar gelelim. 5, 6, 7, şurası 8. Ortamız tek olarak 8. Evet, burada bir tane haroşamız var, bir tane de düzümüz var. Bu ikisini beraber alacağız. Üst tarafını yapıyoruz patiğin şimdi. Şimdi başa gitmeden geri dönüyorum. Örmeden tek alıyorum bunu. Şöyle. Bir sıra kesiyoruz, bir sıra kesmiyoruz. Evet. Şöyle geleyim. Evet. Bura. Şimdi burayı ikisini beraber alıyoruz. Tekrar başa gelmeden geri döneceğiz. Bu üstü olana kadar böyle ortayı girip girip geleceğiz. Örmeden.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir sırada tor gideyim. Haroşa diyeyim. Bir sıra daha haroşanın üstüne gidelim. İkiye katlayalım. O zaman modelimiz daha iyi görülecek. Evet. Şöyle ortaya kadar gelelim. Modelimiz tam, patiğimiz tam ortaya çıksın. Tüylü olduğundan biraz görünmesi şey oluyor. Evet, ortaya geldim. Bakın. Şimdi bir bu baştan kesiyoruz. Hiç kenarlara gitmeden bir de bu baştan kese kese buraya kadar geliyoruz. Şimdi bir tane haroşa öreceğiz. Ortası düz olacak. Şimdi düz bura. Haroşayı örüyoruz. Bir sırada tekrar düz olarak gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü yaptık. İki sırada düz olarak ördük. Şimdi bağcıklarını geçirmek için delikler yapacağız. Şöyle iki tane alıyorum. Şişimin üstüne attım. İki tane de kesiyorum. Delik oldu bakın. Bir tane attım. Bir tane örelim. Bir örelim. İki keselim. Bir tane örüyoruz. Bir tane şişimin üstüne ipi alıyorum. İki keseceğim. Bakın delik oldu. Delikler oluştu. Evet arkadaşlar, 4 sıra düz ördük. Şimdi 2 sıra daha haroşa öreceğiz şu üstüne. Evet arkadaşlar, modelimiz görsün. Şimdi 2 sırada bir tor, bir haroşa, bir düz örülecek. Üstüne de haroşa yapıp 2 sıra keseceğiz. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Şu şekil. Şöyle şöyle saralım. Evet. Çok güzel oldu. Hakkımı da verin lütfen. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.